Çünkü ayda hiç almazsam iki kutu on beş kiloluk paket mama alıyorum.
Bizim böyle özel gönüllülerimiz var. Onlarla irtibatlıyız.
Tamam işte.
Ben şimdi sizin irtibat telefonunuzu alacağım. Ee, zaman zaman destek olacağız inşallah.
İnşallah.
Tamam.
Umarım.
Hoş bulduk. Ne var ne yok? İyi misiniz?
Maşallah seni seviyoruz.
Eyvallah. Biz de sizleri seviyoruz.
Güzel faaliyetlerini takip ediyoruz. Ee, gerek billboardlardan gerek Facebook'ta da var galiba Yıldırım Üniversitesi.
Sosyal medyadan. Eyvallah.
Meslektaş olduğumuz için de daha çok sevdim.
Öyle mi? Meslektaş mıyız? Oo, daha güzel. Yolunda hamdolsun.
Merhabalar Oktay Bey, nasılsınız?
Merhabalar. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Ne haber gençler?
İyi, sizi gördük, merhaba demek istedik.
Merhaba, ne haber?
Bir karne aldık.
Oo, bakalım ne aldın karne?
Göster karneni.
Görelim bakalım. Bu da karnemiz ha? Oo, cıvıl cıvıl bir karne. Bu da abiye. Hadi bakalım. Hayırlı günler, sağ olun.
Bekleriz.
Buraya çorbaya geliyoruz. İbrahim.
Ne zaman isterseniz bekliyoruz.
Bir sabah çorbaya geliyoruz. Bir sabah çorba. Unutmayın bak.
Notunuzu alın.
En yakın zamanda hamdolsun.
İyisiniz. Bekliyoruz başkanım.
Tamam, geleceğim inşallah. O zaman sohbet ederiz.
Başarılar dileriz. Peki efendim. Saygılar.
Kolay gelsin.
Çok memnun olduk efendim.
Görüşmek üzere. Ne kadar? Hayırlı işleriniz olsun. Rabbim iş rastlığı versin inşallah.